Türkiye Maden İşçileri Sendikası'nın örgütlü olduğu ve 20 Ekim 2013 yılında 27 kişinin öldüğünden dolayı kapatılan Uyar Madencilikle ilgili alacakların toplantısına Türkiye Maden İşçileri Sendikası Genel Merkezi tarafından görevlendirilerek katıldım. Toplantıya Vali Yardımcımız Nihat Kaynar, Soma Kaymakamı Fatih Akkaya, Jandarma Alay Komutanımız, İl Alay Komutanımız Albay Fikret Görmüş, Belediye Başkanımız Ali Tulup, daha sonra İlçe Emniyet Müdürümüz Umut Er, Jandarma Üsteğmen Özgür Yılmaz, İlçe Emniyet Komutanımız ve bizler katıldık. Bunun yanındaki toplantıda Vali Bey talimatıyla Vali Yardımcımız, Kaymakamımız Soma'da alacağı olan Uyar Madencilik işçilerinin sayısını, ne kadar alacağı olduğunu, bunlarla ilgili bilgi toplayıp bize bildirilmesini ivedilikle bildirilmesinin talimatını verdi. 2 Aralık gününe kadar Uyar Madencilik'te çalışmış, mahkeme kararları kesinleşmiş ya da mahkemeye açmamış, alacağı olduğunu bilen ailelerin tamamını 2 Aralık'a kadar ellerinde ne belge ya da ona benzer alacaklarını belirten maaş bordrosu, SGK girişi çıkışı, bunlarını Türkiye Maden İşçileri Sendikası'na bizlere ulaştırmasını istiyoruz. Çünkü toplantıda çıkan sonuç o. Buna göre bu maaş paraların ödeneceği anlamına gelmiyor. Sadece toplamda ne kadar para oldu. Örneğin bizim elimizde olan 336 tane Türkiye Maden İşçileri Sendikası'na verilmiş bir dilekçe var. Bunun takipçisiyiz ve 22 tane de o dönemde şehit olmuş maden işçilerimizin de dilekçeleri bizde mevcut. Toplamda 358 tane. Bunun dışında 748 tane olduğu söyleniyor. Bu arkadaşların da bu dönemde alacakları varsa bizlere dilekçeyle ya da elinde ne belge varsa ulaştırması konusunda da hemfikir olduk. 2 Aralık'a kadar bu süre kısıtlandı. 2 Aralık'tan sonra bu süre ulaşamayanlar, uzakta olanlar ya da ulaştıramayanlar 2 Aralık'tan sonra da zaten devam edecekler. Ama 2 Aralık bu miat diye bir sonuç çıktı, bir tutanak. Şimdi dünkü toplantıya daha sonra Bağımsız Maden İş'ten Çetin Erkalkan katıldı ve daha önceleri bu davaları almış Manisa Barosu'ndan Kübra Hanım diye bir hukukçu katıldı. Onlar da elindeki belgeleri verecek. Bizim de Türkiye Maden İşçileri Sendikası avukatlarımızdan Enes katıldı. Enes'in katılması da tabii ki buradaki belgelerin de elimizde olmasından dolayı Enes'in toplantıya katılması sağlandı. Bu şekilde toplantıda diğer arkadaşlar da sonradan katıldığı için bunları da ilave ettik.